Nedir? Gribi hallettik. Kafadaki saçlara. Dr.Nihat Dik efendim konuğumuz, üstün teknoloji saç ekim robotu Türkiye'ye gelmiş. Haberiniz var mı? Bilmiyorsunuz. Hep Japonlar yapıyor zannediyorsunuz. Değil işte. Gelmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
O da geldi. Onun adı ne?
Getirdiğimiz bu yeni aletin, teknolojinin ismi saç ekim robotu.
Bir isim koyamadınız mı buna?
Bir isim koyamadık.
Hasan, Mahmut bir şey.
Yani aslında düşündüm öyle bir isim falan şey yapalım ama saç ekim robotunun orijinal isminin Türkçe'ye çevrilişi bu şekilde oluyordu.
Nereli bu robot?
Robot Fransız.
Ha, Fransız'dan mı?
Fransız, Paris'ten geliyor.
O zaman ne diyelim? Sarkozy diyelim. <laughs> Güzel bir şey olsun. Peki Nicolas diyelim.
Yani aslında bayağı bir uyumlu Sarkozy.
<laughs> Peki aslında siz saç ekimi yapan bir hekimsiniz ama neden bir hekim bir robota ihtiyaç duyuyor?
<laughs> Evet. Evet, saç ekimi yapan bir hekim. Neden? Onu şöyle açıklayayım. Bugüne kadar hep elle yapıyorduk bunu.
Hı hı.
İşte diş hekimlerinin mikromotor denen bir aleti vardı. İşte makinayla, robotla yapılıyor şekli oydu. Ama bu zamana kadar teknoloji hiç bu işin içine girmemişti.
Hı hı. Yani bildiğiniz elle yapıyorsunuz değil mi?
Biliyorsunuz işler elle yapılıyordu.
Hı hı.
İşte bir mikromotor aleti vardı, onunla yapılıyordu. Saç ekim robotunu ben gördüğümde ha dedim, yani bu işte neden bunun robotu yok? Neden saç ekimi de robotla olmasın?
Hı hı.
Niye teknoloji bunda hep geri kalıyor falan? Aslında geri kalmamış. Bizim haberimiz yokmuş.
Hı
Bu 1-2 yıllık bir geçmişi olan, şu an işte Amerika'da, Kanada'da, Japonya'da ve Fransa'da olan bir cihaz.
hı.
Çoğu Avrupa ülkesinde hala yok. Biz gittik, gördük, beğendik.
Hı hı. Hı hı.
Kızımızı aldık geldik.
Aldık kızımızı değil mi?
Aldık geldik kızımızı.
İstedik Allah'ın emriyle ve kızı verdi de babası bir şey dedi mi yani?
Aynen öyle, sağ olsun verdi. Babası tabii ki, babası iki hafta sonra yavrusunu görmeye gelecek.
Yavrumu oyalama iyi bak.
Bunun için zaten bir workshop düzenleyeceğiz. Türkiye'deki diğer hekim arkadaşlara da bunu tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Herkes kullansın.
Hı hı.
Çünkü hem kaliteyi artırıyor, hem daha çabuk kısa zamanda ekim olabiliyor. Yani normal elle yaptığınızın kat kat standartlarını yükseltebilen bir saç ekim robotu bu.
Peki bir şey söyleyeyim. Şimdi yani hekim burada galiba şey direktifleri veriyor. Robot da bunu mu yapıyor? Tamam, yine bir hekim müdahalesi var.
Tam olarak öyle değil. Saç ekim robotu ne kadar? 30 kilogramlık işte çamaşır makinesinden biraz daha büyüyecek bir cihaz.
Hafif kız almışsınız.
Evet, hafif bir kız çünkü ağırlayınca altın ödüyorsunuz.
<laughs> Oo, tabii doğal olarak.
<laughs>
Evet.
Yine bunun kolları var, şeyleri var ama yine bir operatör doktorun bu saç ekim robotunu kullanması gerekiyor.
Hı hı.
Elle yapılan saç ekiminin kollu olan bir robotunu düşünün ama kullanıcı yine operatör doktor. Ama ne oluyor? İşte 4 kişi 5 kişilik bir ameliyat ekibi yerine saç ekim robotuyla yalnızca bir hekim, yanında da işi çok fazla bilmeyen dahi bir hemşire olsa çok güzel, harika bir saç ekimini normal elle yapılan saç ekiminden yarı yarıya daha kısa zamanda ve kalite olarak da 4-5 kat daha kaliteli bir saç ekimi gerçekleştirebiliyorlar.
Hı hı. Yani şey mesela hani saç ekiminde başarı için işte bu milimetre kare ya da santimetre kareye ektiğiniz şey önemliydi eskiden.
Evet.
Bunda bir artış oluyor mu yine aynı şeyde?
Evet, santimetre kareye daha fazla saç ekebiliyorsunuz.
Hı hı.
Komplikasyonlar, yani yan etkiler vardır saç ekiminden sonra. Hastanın yüzü gözü şişer, morluklar olur.
Hiç bundan bahsetmez bizim doktorlar da.
Evet, onlar bunda olmuyor çünkü o komplikasyonlara neden olan işte alın bölgesine saç ekerken bu bölgeyi yastık gibi şişirirsiniz.
Evet.
Saç ekim robotunda bu tür şeylere gerek yok. Çünkü travma yapmadan direkt kanalları kendisi açıyor ve saçları getirip kendisi içine koyuyor.
Şimdi şundan çok endişe ediyorlar saç ektirirken insanlar özellikle. Hani acaba bir ağrı, sızı bilmem ne falan filan hisseder miyim?
Lokal anestezi yapılıyor.
Korku. Hı hı.
Diğer yöntemle saç ekim robotu arasında bu açıdan herhangi bir fark yok gibi. Ancak daha az travma yarattığı için operasyon sonrası daha çabuk iyileşme ve daha az ağrıdan bahsedilebilir.
Ne kadar sürede iyileşiyor mesela bir saç ekimi süreci nedir tam olarak?
Yani 3 gün sonra biz hastayı tekrar kontrole çağırıyoruz. Saç ekim robotunda da aynı şey olacak. 3 gün sonra hastayı çağırdığımızda saçlarını yıkıyoruz, bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Bir hafta sonra hiçbir şikayeti kalmıyor hastanın ama 3 gün sonra işine de gidebilir.
Öyle yani yaşam kalitesinde bir düşme yaşanmıyor.
Tabii. Cuma günü saçınızı ektirdiniz, pazartesi günü işinize gidin.
Hadi işinize, yepyeni kişiliğinize.
Ama nasıl olabilir? İşte bir bere takabilirsiniz.
Hı hı.
Önümüz kış, bir şekilde şapka takabilirsiniz. Hani saç ektirdiğinizi kimsenin bilmesini istemiyorsanız.
Her hafta sonu bir derbi var zaten. Muhtemelen bir takım şapkasıyla halledebilirsiniz onu.
Yani normal elle olan saç ekiminde belki gidemeyebilirsiniz. Göz kapaklarına ödem olur, gözleriniz kapanabilir.
Öyle mi?
Çünkü bayağı bir sıvı alın bölgesine konulacak. Saç ekim robotunda bu olmuyor çünkü alın bölgesine hiçbir şekilde sıvı enjeksiyonu yapmadan yapıyorsunuz.
Bir şey koymuyorsunuz. Hı hı.
Yalnızca lokal anestezi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da harika bir şey.
Peki bir şey soracağım. Yani benim bildiğim, hatta hani istatistiklere göre de Türkiye, özellikle Türk hekimleri saç ekimi konusunda dünyanın en iyileri olarak kabul ediliyor.
Çok çok iyiler. Saç ekim robotuyla daha da iyi olacağız.
Hı hı.
Çünkü şu an Fransa bunun önünü çekiyor. Bu tür konularda Fransa hakikaten dünyada en iyi. Ama saç ekimi konusunda hakikaten Türkiye çok çok iddialı. Ama saç ekim robotu da olursa herhalde hem daha fazla sayıda Avrupa'dan hasta bize gelecek, hem teknolojiyi kullandığımız için daha kaliteli ekim yapacağız.
Yani şeydir mesela hani saç çok ciddi estetik bir sorun Türkiye'de. Özellikle insanlar da öyle kabul ediyorlar. Bu robotu daha böyle Türkleştirebilir miyiz? Şimdi Fransızlar üretmiş olabilir ama hani biz onu bir yerleştirme olayında bizden üzerimize yoktur herhalde.
Yani onlardan daha iyi kullanacağımıza ben eminim.
Ha öyle mi? <laughs> Fransa'ya da buradan sıkı bir gol atmış olduk.
Tabii yani evet.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Bu dünyanın ilk robotu galiba değil mi bu konularda üretilmiş?
Şöyle, bu üçüncü jenerasyon aslında bu makinede ilk bir iki jenerasyonu çok şey görmedik.
Ha bunlar
O kadar çok yani aslında onlar da fena değildi ama <clears throat> Bu işin bir hekim tarafından bir alışma dönemi oluyor.
verimli görmediniz. Hı.
Araba kullanmak gibi.
Hı hı.
Yani hadi saç ekim robotu geldi, hekim eline aldı hemen tıkır tıkır ekiyor. Olmuyor. Arabaya binip nasıl hemen kullanamadıysanız ilk zamanlar.
Hı hı.
Onun gibi bir alışkanlık dönemi olması gerekiyor. İlk dönemlerde şey yapmadık, o kadar ilgilenmemiştik aslında. Ben de son dönemde fark ettim.
Hı hı.
Yazıştık, şey yaptık, gittik yerinde gördük falan. Hani CD'lerini falan gördük. Baktık gerçekten harika bir robot bu. Ve dedik tamam, saç ekim robotu diğer çok gelişmiş ülkelere gitmeden Türkiye'ye gelse ne olur?
Hı hı. İyi olur diye düşünüyorum.
Böyle bir teknolojiyi biz de getirelim, kullanalım. Şu ana kadar saç ekimi yapan bütün doktor arkadaşlarıma kime bahsetsem herkes çok meraklı, kutunun içinden ne çıkacak?
Peki inşallah büyük hissediyorlardır. Hekim arkadaşlarınıza <laughs> workshop yapacağız dediniz.
Evet, 2 hafta sonra tahminen 7 Kasım gibi bir cumartesi günü bir workshop olacak.
Derslerinizi.
Türkiye'nin her yanından saç ekimi yapan hekim arkadaşlarımı Fransa'dan Doktor Alem'le gelecekler. Öyle bir workshop yapacağız. Fransız hekim arkadaşlar hem burada bir ufak bir operasyon gösterecek bütün hekim arkadaşlarımıza.
Hı hı. Kurban kim? Yoksa hemen hemen bizim şeyden Uyan Türkiye izleyicilerinden
<clears throat> Kurban diyemiyorum, şanslı kim demek lazım. Çünkü yıllardır bu makinenin geliştirilmesini sağlayan, saç ekim robotunun gelişimini sağlayan, jenerasyonları atlatan kişiler bunlar ve en iyi şu an dünyada kullanan onlar. Ama 3 ay sonra en iyi onlar mı biz mi tartışılır.
bunu göreceğiz. Son sorum şu.
Evet.
Bir hekim olarak sizin ağzınızdan duymak isterim. Saç ekimi uzman işi değil mi? Yani şimdi önüne gelen saç ekimi yapıyor.
Saç ekimi, evet.
Hekim olmayanlar da yapmaya başlamışlar galiba.
Evet, evet, evet. Yok, hekim olmayanlar baştan beri yapıyor zaten de.
Bunun özel... Öyle mi?
Evet.
Onun altını çizmek lazım galiba.
Genelde şöyle deniyor, işte doktor kontrolünde veya işte saç ekimi şeklinde oluyor. Tabii bu biraz aldatmaca gibi oluyor. Doktor ya eker ya ekmez.
Hı hı hı.
Yani elinizde bir saç ekim robotunuz varsa doktor kullanmak zorunda. Bunu başka sorumluluğu olmayan kişilere teslim etmek biraz yanlış olacak.
Peki. Nihat Dik'i dinledik. Önemli bir şey. Doktor Nihat Dik bize önemli bir şeyden, teknolojik bir gelişmeden bahsetti. Bu gelişmeyi size göstermeden yapamazdık. Üstün teknoloji saç ekim robotu Fransa'dan Türkiye'ye geldi. Bir kız kendisi. Kendisine isim arıyoruz. İsim yollarsanız belki sizi Nihat Hoca'ya göndeririz. <laughs> İsmi bulan siz olduğunuz için. Kendisine nasıl ulaşacağız ya da nasıl göreceğiz derseniz www.saçekimrobotu.com saçekimrobotu.com bu bilgisayar üzerindeki adres ya da 0212 alan koduyla sevgili seyirciler 588 0205 588 0205'ten de Nihat Hoca'dan fikir alabilirsiniz. Sevgilerimizi sunuyoruz. Başarılar diliyoruz size bu yeni yolunuzdan.
Teşekkür ederim, sağ olun. Size de iyi günler.